Merhaba, ben Ebru Fişek. on bir Temmuz operasyonunda Adnan Oktar ve arkadaşlarımla birlikte gözaltına alındım. Ve on arkadaşımla birlikte Eskişehir H tipi kapalı cezaevine gönderildim. Bizi ikişerli olarak koğuşlara koydular ve hiçbir şekilde görüştürmediler. Ee, üzerimizde çok ciddi psikolojik bir baskı uygulandı. Koğuşa girdiğimiz anda, e, oradaki kadınların birbirlerini kestiklerini, kendilerini kestiklerini, birbirlerine saldırdıklarını gördük ve hiçbir şekilde gardiyanlara haber verilmedi. Koğuşta şizofren hastalarıyla birlikte aynı ortamda temizliğini bilmeyen hastalarla kaldık. Ee, biz oradayken, e, yaklaşık bir ay boyunca suları kestiler. E, korkunç bir ortam oluştu. Koğuştaki yirmi üç kişi, e, aralıksız sigara içiyordu. E, yoğun dumandan nefes almak mümkün değildi. E, gerçekten, e, normal bir insanın dayanamayacağı tarzda çok ciddi bir baskı vardı üzerimizde. Eskişehir'in ayazında, e, cam sonuna kadar açıktı. Kar yağarken bile hiçbir şekilde kapatılmıyordu. Herkes yerlerde yatıyordu. Namaz kılarken sadece tek kişinin namaz kılacağı, kılabileceği yer vardı. Ee, Sara hastası bir kadın vardı. Durmadan kriz geçiriyordu. Ee, başını tutmak zorunda kalıyorduk ölmesin diye. Fakat gardiyanlara buna inandıramıyorduk. Ee, hastalandığımız zaman doktora gitme imkanımız yoktu. Ben ailemi neredeyse on dört ay boyunca hiç görmedim. Tek bir imza atarak, e, bu ortamdan çıkabiliyorduk, bu korkunç ortamdan diyeyim. Ama asla ve asla Adnan Bey'den şikayetçi olarak kendimi kurtarmayı hiçbir şekilde düşünmedim. Zaten Adnan Bey'i canımdan çok seviyorum. Asla böyle bir şeye tenezzül etmem. Orada benimle kalan kardeşlerimle de gurur duyuyorum. Bediüzzaman ve talebeleri de orada aylarca Eskişehir'de cezaevinde kaldılar. E, ailelerimiz çok yaşlı oldukları için bizi görmeye çok çok zor geldiler. E, benim annem kalbinden rahatsızlandı. E, bakımını üstlendiğimiz, e, annelerimizi ve babalarımızı bu süreçte kaybettik. Hatta Eskişehir'deki arkadaşlarım, e, ailelerin cenazelerine gidemediler. E, kendilerine geç haber verildi, gidemediler. E, hakikaten biz bunları aslında hiçbir şekilde anlatmazdık. Çünkü, e, bunların hepsinin imtihan olarak yaratıldığını, Allah tarafından yaratıldığını çok çok iyi biliyoruz. E, ben bunu mahkemede de söyledim. Bunları sadece üzerimizdeki psikolojik baskının görülmesi açısından anlatıyorum. E, tekrar söylüyorum, tek bir imzayla çıkabiliyorduk ama asla böyle bir şeye tenezzül etmedik. Bizim yolumuz doğru olan yoldur. Biz Allah rızası için, Kur'an'a hizmet için, İslam'a hizmet etmek için bir aradayız Adnan Bey'le birlikte ve ayrılmamız mümkün değildir. Allah'a çok şükür, e, bu imtihanımızdan büyük bir neşeyle, sevinçle, e, gururla çıktık.